Yeah, I'm a scientist.
Evet, ben bir bilim insanıyım.
I have spent decades learning science, math, statistics, everything from quantum mechanics all the way to environmental science, biogeochemistry.
Bilim ve matematik istatistikleri kuantum mekaniğinden çevre bilimi biyokimyasına kadar her şeyi öğrenmek için onlarca yıl harcadım.
I'm interdisciplinary.
Disiplinler arasıyım.
I was a tenured full professor at the University of Ottawa, and I always spoke my mind, and I got me fired.
Ottawa Üniversitesi'nde kadrolu bir profesörüm ve her zaman fikrimi söyledim ve bu beni etkiledi.
This was before COVID, so I knew what it was like to fight the establishment.
Bunu Covid'den önce konuşmuştum.
And when I heard the COVID propaganda, I knew immediately that it was intense propaganda and that it couldn't possibly be true because they were yelling that we were all going to die and I couldn't see any dead bodies out in the street.
Dolayısıyla bunun kuruluşla savaşmak gibi bir şey olduğunu biliyorum ve Covid propagandasını duyduğumdan bu yana yoğun bir propaganda olduğunu ve muhtemelen doğru olmayacağını da hemen anladım.
And I did. I went out in the street and I looked <laughs> around and I couldn't see any dead people, no matter what they said. And as a scientist, what I decided to do was to look at all-cause mortality data.
Hepimiz öleceğiz diye bağırıyordum ve sokakta hiç ceset görmedim.
So our nations collect very good data about the number of deaths.
Sokağa çıktım, etrafıma baktım, nedense, ne derlerse desinler hiç ölü insan görmedim.
That's something you cannot be biased about. The person either died or they didn't. You know that they died, you know their age, you know where they died, and you collect that data.
Ve bir bilim adamı olarak yapmaya karar verdiğim şey tüm ölüm nedenlerine ilişkin verilere bakmaktı.
Countries collect very good data about deaths and births.
Dolayısıyla uluslarımız ölümlerin sayısı hakkında çok iyi veriler toplar.
So that is unbiased, hard data. We can analyze the number of deaths as a function of time, by age, by sex, and by region, by jurisdiction, by province, state, down to municipalities and so on.
Bu kişi hakkında ön yargılı olmayacağımız bir şeydi. Ya ölmüştür ya da öldüğünü bilmiyorsunuzdur.
And that is the data that I've been using since the very beginning of this so-called pandemic.
Siz yaşlarını bilin, nerede öldüklerini biliyorsunuz ve verileri topluyorsunuz.
And my research group, we were the first to say, back in an article that was published in June of 2020, that when we look at all-cause mortality data, there is no pandemic.
Ülkeler ölümler ve doğumlar hakkında çok iyi veriler topluyorlar. Dolayısıyla bu tarafsız ve sağlam verilerdir.
There was a peak of deaths at the beginning in certain hotspots that was directly due to how people were treated in hospitals and care homes.
Ölümlerin sayısını zamanın bir fonksiyonu olarak analiz edebiliriz.
It was quantitatively due to that.
Yaş grubuna, cinsiyete ve bölgeye göre, yargı yetkisine göre, eyalete göre, eyaletten belediyelere kadar bunlar benim sözde salgının en başından beri kullandığım veriler.
There is no, so I can tell you, after 3 years of intense study that we are continuing, I can tell you the following thing. And this is hard scientific conclusions from looking at the data. There was no pandemic.
Ve araştırma grubumuz olarak 2020 yılının Haziran ayında yayınlanan bir makalede genel olarak baktığımızda şunu söyleyen iki kişi bizdik.
There was no particularly virulent pathogen whatsoever. There's no evidence for it. There is nothing that is spreading that causes death. The mortality doesn't cross borders. The virus has a passport.
Ölüm verilerine neden olmak pandemi için başlangıçta belirli sıcak noktalara ölümlerde zirve vardı ve bu doğrudan hastanelerde ve bakım evlerinde insanlara nasıl davranıldığıyla ilgili niceliksel olarak öyle değildi.
It refuses to cross borders. You can make a map of Europe. You can see countries where there's absolutely no excess all-cause mortality, right beside hotspots where there's intense all-cause mortality. So those are firm conclusions from our, I have written more than 30 scientific reports about all-cause mortality and COVID-related science. And I can tell you these things with certainty.
Yani 3 yıllık yoğun bir çalışmadan sonra söyleyebilirim ki
So when data says there's no global warming, I also study global warming. I did the calculation for radiation transfer.
devam ediyoruz.
I can tell you data's right.
Size şunu söyleyebilirim ve verilere baktığımda bu kesin bilimsel sonuçtur.
As a scientist, I can tell you there's no global warming, there was no pandemic, nothing is spreading, nitrogen is not a problem, cow farts are not a problem.
Pandemi yoktu.
I can tell you these things with certainty.
Özellikle öldürücü bir patojen yoktu.
I'm not joking. I'm a scientist.
Buna dair hiçbir kanıt yok. Ölüme neden olan yayılım, ölüm oranları sınırları geçmiyor.
The article about radiation transfer and so-called global warming that I wrote in 2010, parts of it were read in the US Senate.
Virüsün pasaportu var, sınırları geçmeyi reddediyor. Bir Avrupa haritası yapabilirsiniz.
It was very impactful. Scientists have said this is rigorous, this is hard. What I showed in that calculation was you can double the amount of CO2 and it will not have a noticeable effect on the Earth's mean surface temperature, period.
Aşırılığın kesinlikle olmadığı ülkelerde görebilirsiniz. Her ölümü, hepsi ölüme neden oluyor.
That's a hard calculation.
Yoğun olduğu noktalarda hemen yanında hepsi ölüme neden olur.
So I've been doing this for Many years. Every time there is a problem in society where science can be of some help, I get right in there and I do it.
Dolayısıyla bunlar bizim kesin sonuçlarımızdır.
And so we have done this for COVID. We were the first to establish the points that I just told you about, and then we moved on to the vaccines.
Tüm ölüm nedenleri ve COVID ile ilgili bilim hakkında 30'dan fazla bilimsel rapor yazdım.
And what we found was that the vaccines are a toxic substance.
Ve bunları size kesinlikle söyleyebilirim.
They should be interpreted and thought of as a toxic substance that they inject into your arm.
Yani şunu söylediğimde küresel ısınma yok.
The best way to understand the effect of the vaccine is to study toxicology.
Ben de küresel ısınma üzerine çalıştım, hesaplamalar yaptım, radyasyon aktarımını size söyleyebilirim.
So we showed that as soon as a booster is rolled out to a particular age group, very rapidly, within weeks, immediately there follows a peak in all-cause mortality.
Bir bilim adamı olarak
And we see this repeatedly in country after country.
<clears throat> size rahatlıkla şunu söyleyebilirim, küresel ısınma yok, pandemi yok, hiçbir şey nitrojen yaymıyor.
We have studied more than 100 countries now, and the vaccines are clearly temporally associated with peaks in all-cause mortality. And we were able to calculate the toxicity of that vaccine, and we find that the risk of dying per injection increases with age, and it increases exponentially with age, and your risk of dying per injection doubles every 4 or 5 years of age.
Sorun değil, inek osurukları sorun değil. Sorun, bunları size kesinlikle söyleyebilirim, şaka yapmıyorum. Ben bir bilim adamıyım. 2010'da yazdığım radyasyon transferi ve sözde küresel ısınma ile ilgili makalelerin bir kısmı ABD Senatosu'nda okundu ve çok etkili oldu.
We were the first to demonstrate that. We have demonstrated it repeatedly for many countries, Australia, Israel, Peru, many, many, many countries.
Bilim adamları bunu doğruluğunu onayladı.
And so in this study, one of the things we found, and this should convince anybody, the following thing.
Bu çok zor.
We can quantify excess mortality, whether or not there's mortality beyond the historic trend as a function of time.
Hesaplamalarda gösterdiğim şey şuydu. Karbon CO2 miktarını iki katına çıkartabilirsiniz ve bunu dünyanın ortalama yüzey sıcaklığı periyodu üzerinde gözle görülür bir etkisi olmayacaktır.
And what we find is that in more than half of the countries around the world, there is absolutely no excess mortality in the entire period from the time the pandemic was declared in March of 2020 all the way to until mortality starts to increase when the vaccines are rolled out.
Bu zor bir hesaplamadır. Bu yüzden bunu uzun yıllardır yapıyorum.
In more than half the countries in the world, there's no excess mortality until the vaccines are rolled out.
Toplum bilimi yardımcı olabileceği sorun olduğunu hemen ortaya getiriyorum ve bunu yapıyorum.
And then there is a significant shift to a domain of higher mortality.
Bunu COVID için de yaptık.
And this is clear in the data itself.
Az önce size anlattığım noktayı ilk ortaya koyan bizdik ve sonra
And the countries that do have excess mortality before you roll out the vaccines, it can be directly associated to how people were being assaulted.
bizi şuraya taşıdı.
And there are many ways in different jurisdictions that people were assaulted.
Aşılar ve aşıların toksik bir madde olduğu, kolumuza enjekte edilen toksik bir madde olarak yorumlanması ve düşünülmesi gerektiğini bulduk.
Some of the assaults were very vicious. Like in Peru, they actually called in 10,000 military reservists to go and test people in their homes, in the villages, everywhere, and pull them out and isolate them if they tested positive.
Aşının etkisini anlamanın en iyi yolu toksikolojiyi incelemektir.
They actually had a huge peak of mortality related to that policy. So when you assault people by refusing to treat them, in the US, they refused to treat poor people for bacterial pneumonia by not prescribing antibiotics.
Güçlendirici aşı belirteci bir yaş grubuna haftalar içinde çok hızlı bir şekilde uygulandığında tüm nedenlere bağlı ölümler zirveye ulaşır.
This was a huge problem, a big killer in the US, and it created a peak of all-cause mortality in the summer, which is unheard of.
Ulaşır ulaşmaz bunu her ülkede tekrar tekrar görüyoruz.
Normally, mortality is lower in the summer.
Şu anda 100'den fazla bir ülkeyi inceledik ve aşılar açıkça geçicidir.
So we just kept seeing these features, and we kept explaining them quantitatively in terms of how populations were assaulted.
Tüm nedenlere bağlı ölüm oranlarındaki zirvelere ilişkin bu aşının toksisitesini hesaplayabiliyoruz.
So this was a mega campaign. Obviously, you know, it was planned by the CIA and the military. It was executed.
Ve enjeksiyon başına ölüm riskinin yaşla birlikte arttığını ve yaşla birlikte katlanarak arttığını, enjeksiyon başına ölme riskinin iki katına çıktığını gördük.
They were going to do it no matter what. And it killed people by how they treated people. And then the vaccines themselves are toxic. So the experiment's been done globally. We know this now. We know that death increases exponentially with age. Many elderly people died.
Her 4 ya da 5 yılda bir bunu birçok ülke için tekrar tekrar gösterdiğimizi <clears throat> belirten ilk kişi bizdik.
It's hard to complain because they were elderly, but still, they died. So just to give you one quantitative figure to leave you with, in most countries, people over 80 The chance, the risk of dying per injection is one death in between 5 and 20 injections, depending on the country.
Avustralya, İsrail, Peru, daha birçok ülkede, dolayısıyla bu çalışmalarda bulunduğumuz şeylerden biri bu herkesi ikna etmelidir.
That's the level of toxicity of the vaccine for elderly people. And this is not to mention all the serious harms that are done to young people and young adults, including myocarditis, heart conditions, you name it.
Bunu takiben tarihsel eğitim ötesinde ölüm oranı olsun ya da olmasın, zamanın bir fonksiyonu olarak aşı ölüm oranlarını ölçebiliriz.
So this has been the nature of our scientific work. We're continuing this full time. We'll be publishing papers in the coming months that are even more revolutionary, I would say.
Ve bulduğumuz şey dünya çapındaki ülkelerin yarısından fazlasında o zamanlardan bu yana tüm dönem boyunca kesinlikle aşırı ölüm oranının bulunmadığıdır.
And so we're not going to stop, and we're embarrassing the establishment scientists who are not doing this work and who are lying through their teeth and who are part of the propaganda industry. That's our job. Thanks.
Thank you, dear.